Sevgili Ahmet Metin, Arapça kökenli olan isminiz Ahmet, övülmüş ve övülmeye layık olan, beğenilmiş, Allah'a şükreden anlamına gelmektedir. Hazreti Muhammed'in isimlerinden birisidir. Saf suresi altıncı ayette geçmektedir. Kendinizden eminsiniz, başkalarından akıl almak yerine kendi bildiklerinizi yapar, mantığınızla hızlı ve fevri hareket edersiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor. Hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir durumda çabuk sinirlenirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Ağzınız sıkılır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. İsminiz sizi ciddi düşünen, sorumlu ve istikrarlı bir kişilik yapıyor. Evinizin ve ailenizin güvenliğini önemsiyorsunuz. Çocukları seviyorsunuz ve ebeveyn olarak adil ve anlayışlısınız. İyi bir iş muhakemesine sahip olmanıza rağmen sorun yaratmayı sevmediğiniz için işlerinizde agresif değilsiniz. Diplomatik ve incelikli tavrınız, insanları rahatlatan, büyüleyici, rahat bir yapınız olduğu için halkla ilişkilerde herhangi bir pozisyonda başarılı olursunuz. Sabırlı, kibar, anlayışlı ve duyarlı olduğunuzdan dolayı insanları etrafınızda toplayabilirsiniz. İnsanlığı ilgilendiren toplumsal konularda ve gönüllü işlerde hizmet ettiğiniz mevkilerde etkili olursunuz. Dürüst ve sorumluluk sahibi olsanız da hayatınızda en önemli zayıf nokta kendinize güven ve inisiyatif eksikliğinizdir. Bu da işleri ertelemenize ve sorunlarla yüzleşmekten kaçınmanıza neden olur. Arapça kökenli olan isminiz Metin, metanetli, sağlam, dayanıklı, özü sözü doğru, sebatkar, itimat edilen anlamına gelmektedir. Evrenden aldığınız enerjiyi çok iyi dağıtıyorsunuz. Manevi yönünüz güçlü, sabit, sağlamcı ve güvenilirsiniz. Doğuştan anaçsınız. Sevdikleriniz için her şeyi yaparsınız. Sizin için işkolik diyebiliriz. Kendinize güveniniz tamdır. Başaramayacağınız şey yok gibidir. Ticari zekanız gelişmiştir. Parayı nereden kazanacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Sürekli hareket halinde olmak istersiniz. Aşkta ise oldukça hassas ve duygusal bir yapıdasınız. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz.
İsminiz sizi duyarlı yapıyor. Bu da sizin anlayabileceğinizden veya kelimelere dökebileceğinizden çok fazlasını hissetmenize neden olur. Müzik ve edebiyat sevgisiyle ortaya çıkan sanatsal mucit bir yanınız var. Derin düşüncelerinizi ve duygularınızı yazarak daha iyi ifade edebilirsiniz. İlginizi çeken her şeye konsantre olma ve dikkatle çalışma yeteneğine sahipsiniz. Bununla birlikte rutin, monotonluk ve basit görevlerden kaçınmayı tercih edersiniz. Açık havanın tadını çıkarırsınız. Doğanın güzelliği ve uyumu size huzur verir. Arkadaşlıklarınızı ve çevrenizdekileri, ilgi alanlarınızı paylaşan seçkin, hassas yöntemlerinizi takdir edenlerle sınırlamayı tercih edersiniz. Başkaları genellikle sizi anlamakta zorlanabilir. Duygularınızı içinizde biriktirme eğilimindesiniz. Onları özgün, yapıcı bir kanaldan salıvermezseniz hayal kırıklığı, ruhsal kargaşa ve acı çekebilirsiniz. Ahmet ve Metin isminizin ortak özellikleri. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Oldukça neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk veriyorsunuz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Kaybolan özelliklerinizde ezici ve üstün olma durumları, gösteriş merakı görülebilir. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Epeyce kendine hakim olabilen, güvenen, temkinli, dengeli, uyumlu, huzurlu, istikrarlı, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve yüksek amaçlarınız fazla. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve konuları kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.